Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz Z kuşağı olarak?
Kanal Dünya Z kuşağı olarak.
Ha.
Evet, söylemek istiyorum.
Oyunuzu kime verirsiniz Z kuşağı olarak?
Kesinlikle 20 yıldır değişmeyen şeyler varsa bir değişikliğe gidilmesi şart değil midir sizce de diyorum. Ve bu gençliğin halini herkes geleceğini düşünmek zorunda mı şu an? Ben 18 yaşındayken bugün ne yiyeceğimi düşünmek zorundayım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Çok sinirliyim. Bugün çok gerginim. Her şey üst üste geldi. İnanılmaz stresli bir topluluk. Herkes çok mutsuz, herkes çok huzursuz, herkes rolleniyor.
Ben düşünmüyorum.
Gerçekten demek ki değişikliğe gidilmesi lazım. İnsanların bunu kabullenmesi lazım.
Evet.
Nasıl olabilir bu ya? Hala insanlar nasıl uyuyor olabilir? Bunu çok merak ediyorum. Kendilerini düşünmeyen insanlar lütfen çocuklarını düşünsünler.
Kesinlikle gençleri düşünün de biraz değişikliğe gidelim. Yani Tayyip'i atmayalım. Her yerde söylüyoruz.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor mu gençler?
Tayyip'e oy yok. Tabii ki abi.
Tabii ki yaşıyor. Biz şu an üniversiteye gidemiyoruz.
Abi şu an
Yani mezuna kaldık, bir sene daha hazırlanacağız. Ve insanların sadece gelecek kaygısı yok. Bu ülkede yaşayabilme kaygısı var.
kesinlikle sokaklara çıkma kaygısı var.
İnsanlara diyorlar ki neden ülkenize?
Hayvanların bile kaygısı var. Bizim neden olmasın?
Kesinlikle öyle. Neden kendi ülkenizde yaşamak istemiyorsunuz? Ben niye beyin göçü yapıyorum? Neden insanlar, çok zeki insanlar başka ülkelerde çalışıyor? Çünkü alım gücü ve ekonomi olarak orası bizden çok daha iyi şartlarda. İnsanlar bu kadar kötü şartlarda yaşarken niye burada yaşamaya devam etsinler?
Abi burada gerçekten 1 euro azalsın diye affedersiniz bir yerlerimizi yırtacağız ya.
Tabii ki zeki insanlar gider.
1 euro 10 lira demek ya. 11 lira şimdi gerçekten. 1 euro azalsın diye dua edecek durumdayız ki 1 euro ne demek ya? Bir tane azalacak ya. Biz çok sinirliyiz. Biz artık erken seçim istiyoruz. Ülkede koalisyon mu yapıyor? Ne yapıyorsa yapsın abicim.
Evet, oylar lütfen bölünmesin.
Kimlerle oluyorsa da olsun. Oylar bölünmesin. Muharrem İnce'ye sesleniyorum.
Aynen.
Oyları bölmeyin.
Peki var mı aklınızda bir lider Türkiye'yi yönetebilecek?
Bölmeyin abi. Abi şimdi şöyle. Ne çok sağcı olacak ne çok solcu olacak. Çünkü bu ülkenin kesimi ne çok sağcılardan memnun kalır ne de çok solculardan memnun kalır.
Aynen.
Bu yüzden yani şu an en mantıklı İnce geliyor. İnce'den sonra Mansur Yavaş geliyor. Ama yani Ekrem İmamoğlu, Recep Tayyip Erdoğan, Ahmet Davutoğlu bunlar hep hikaye yani. Bunlara oy atmam ben. Sen atar mısın?
Ben de atmam kesinlikle.
Senin aklında kim var Türkiye'yi daha güzel yönetebilecek bir isim?
Şu an Mansur Yavaş olabilir eğer.
Ama o başkan olmayacakmış.
Eğer böyle bir şey isterse biz de çok memnun oluruz yani.
Evet.
Aklına böyle bir şey gelirse. Çünkü ya bazı şeyleri söylemek değil, insanların da buna izin vermesi lazım. Biz hep birlikte kalkınmalıyız. Bu konuda gerçekten birlik olunmalı. Bölünmektense toplanmalıyız.
Kesinlikle.
Sağcısı da solcusu da aynı düşünün geleceğinden bahsediyoruz. Sağcının çocuğu da aynı yere gidecek, solcunun çocuğu da aynı yere gidecek. Eğer senin bir çıkarın yoksa bu ülkenin geleceğini düşünmek zorundasın. Senin geleceğin biziz yani. Biz niye yurt dışında okuyalım, niye oraya hizmet edelim? Biz de böyle bir şey istemeyiz. Benim niye aklımda yurt dışına çıkmak olsun? Kendimi, ülkemi neden bırakayım ben? İnsanlara o kadar şey söylüyorken tabii ki bırakmak istemem. Ama madem bana şartlar böyle, ben de bana sırtını dönen bir ülkeye sırtımı dönerim kolaylıkla. Yani hiç de zoruma gitmez.
Bana değer verilmesi lazım, gençlerimize değer verilmesi lazım.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Verilmiyor mu şu an değer gençlere?
Yok abi, Tayyip'e oy yok.
Verilmiyor.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
İyi günler.
Yapalım kanka. Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Z kuşağı olarak kime oy verirsiniz gençler?
Asla Tayyip'e vermem. Maalesef Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Ben de Tayyip Erdoğan dışında herkese veririm abi. Hiç sıkıntı yok.
Mezardan babam çıksa bana dese ki Tayyip'e oy ver. Derim ki yat orospu çocuğu aşağıya.
Küfür etme oğlum.
Kılıçdaroğlu bir numara.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş'tan adamı yoktur. Ankara'yı nasıl kalkındırdı? CHP kötü belediyeci diyorlardı. Mansur Yavaş bence çok güzel bir belediyecilik yaptı. Yani Tayyip'i de görüyoruz. Bir şey demek istemiyorum. Silivri soğuk.
Genç olarak ekonomiyi nasıl yorumluyorsunuz?
Ekonomi çok kötü abi.
Hiç iyi bulmuyoruz.
Çok kötü.
Çok kötü.
Çok kötü, aşırı kötü.
Aşırı kötü abi.
Biz okula günlük 20 lirayla gitsek bu bize yetmiyor.
10 lirayla gidiyoruz abi.
Bu bize yetmiyor. Hani sigara parası var, şeyi var.
Telefonumu çıkartayım abi bir dakika. Abi görüyorsun yani. Görüyorsunuz.
Telefonu çıkartayım.
iPhone 11 kullanıyor mesela. Bu
Benim telefonum peki.
Mesela
Çin malı 1,5 milyar.
zenginler konuşmasın kardeşim.
Tayyip yüzünden alamıyoruz. İnşallah ölür.
her şey çok pahalandı. Her şey çok pahalandı. Okulda bile artık her şeyde zam var.
Yemek yiyemiyoruz abi, okulda yemek yiyemiyoruz ya. Bir su 3 lira.
Telefonumu çıkarayım. Al abi bak kırık her tarafı.
Benim telefonum ekranı yok.
Yaptıramıyorum.
Telefon kullanmıyorum o derece yani.
Sigaraya da tekrar zam mı gelmiş?
Çıkartayım göstereyim o derece.
Sigaraya da 1 lira zam gelmiş.
Zamlardan da bıktık.
19,5 olmuş kısa parlament.
Cebimde bir dal sigarayla dolaşıyorum. Paket alamıyoruz. Dal alıyoruz. 2,5 lira. Bir dal 2,5 lira. Tayyip Baba. Bu kadar abi, eyvallah.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Z kuşağı olarak kime oy verirsiniz?
Bir şey söylemek istiyorum. Hangi parti olursa olsun yeter ki rahat yaşayabileyim. Yani burada çok şey söylemek istiyorum ama Silivri soğuktur. Burada ne konuşsak konuşalım hiçbir şey değişmeyecek.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor musun bir genç olarak?
Gelecek kaygısı, geleceğim yok ki kaygısını yaşayayım. Gerçekten ben niye yurt dışında garson olayım ya? Bir şey olayım, yeter ki bir şey olayım, bu ülkede olmayayım ya. Ben bu ülkeyi çok seviyorum gerçekten ama bir şey olmayacak bu ülkeden ya. Keşke gitmek zorunda kalmasaydım. Yaşayabilseydim burada.
Gençler neden bu kadar ülkeden soğudu?
Yok, ekonomi, gerçek paramızın değeri kalmadı. Bir şey alamıyoruz ya. Ben öğrenciyim. Çalışmak zorunda kalıyorum ya. Bu olabilir mi böyle bir şey ya? Bu böyle bir şey olabilir mi? Ben öğrenciyim, çalışmak zorunda kalıyorum ya. Onu gidiyorum, öğlen gidiyorum, sabah akşam 11'e kadar çalışıyorum. Niye çalışmak zorunda kalıyorum? Ben bunun cevabını almak istiyorum ya. Sadece bu ya.
Yetkililere bunun cevabını alması, yetkililerden istiyorsun cevabını.
Aynen öyle. Ne olur yardım edin ya.
Sabah kapılarına gelirse hiç şaşırmam. Yani ben açık açık söyleyeyim.
Neden vatandaş korkuyor mu? Konuşmaktan korkuyor mu vatandaş?
Ya vatandaşlar konuşmaktan çok korkuyor. Çünkü çekiniyorlar yani başlarına bir şey gelecek diye ya da savundukları kişi çok yani nasıl desem ekonomi konusundan çok kaygılı birisi.
Gidiyor dışarıdan bir şey getirtiyor ya da bir şey buluyor dışarı satıyor, parasını yiyor. Bize hiçbir şey yapmıyor. Bize karşı hiçbir şey yapmıyor yani. Misal bize karşı bir şey yapsa şu anda biz bu durumda olmazdık. Ben açıkçası söyleyeyim bunu. Ama yarın kapıma gelirlerse hiç şaşırmam ben. Bundan da yani çok açık söylüyorum. Teşekkür ederim yine de.
Teşekkür ederim çok sağ olun. Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Z kuşağı olarak kime oy verirsiniz?
Abi belli değil mi ya? Yani abi şimdi Silivri soğuktur derler, bizi içeri almasınlar.
Yok, isim verebilirsiniz.
Ha bellidir yani. Abi yani kim bize daha fazla yatırım yapacaksa ona oy veririz büyük bir ihtimal.
Peki var mı gençlere hitap eden bir lider?
Abi şu an daha yani daha fazla AK Parti dışında bütün hepsine oy veririz büyük bir ihtimal yani. Cumhuriyet yeter ki yani başımızdan artık gitsinler.
Genç olarak ekonomiyi nasıl yorumluyorsun peki?
Ekonomi abi ben genç olarak şöyle yorumluyorum abi. Eğer ben buradan çıkıp yurt dışına gitmek istiyorsam Türkiye'nin ekonomisinde büyük bir sıkıntı demektir abi. En basit örneğinde. Yani artık TL'nin bir değeri kalmadı. Hiçbir şey istediğimiz parayı alamıyoruz yani. En ucuz örneği yani bir insanın, bir öğrencinin yemek parası 30 lira, yani 30 liranın üstüne geçti abi yani biz nasıl doyacağız ve hatta hani kimin ailesi, Allah'a çok şükür bizim durumumuz yerinde ama hani dayılar artık şey diyorsun, cebindeki telefona göre insanları yolmaya başladılar yani bu bence hata. Ekonomi bir yerden sonra hani artık kendisini tekrarlamaya başladı. Bu da bize vuruyor. Hani 30 liranın üstünde bir öğrencinin yemek yemesi demek hani en küçükten en büyüğe kadar büyük bir zarar demek. En basit örneği şimdi herkes yani ülkenin %95 sigara içiyor. Zam geliyor her gün abi. Bu insanlar sigara mı içsin, yemek mi yesin? Hadi sigara zorunlu bir ihtiyaç değil. İnsanların kendi tercihi. Sigara içmeyip yemeğe para harcayanlar nasıl geçinsin sonrasında? Yani asgari ücret 2700 lira galiba yanlış hatırlamıyorsam. 4 kişilik bir aile 2700 lira Türkiye içinde nasıl geçinebilir? Yani bunu bize yapılabilecek hale getirsinler. O zaman iktidarla kalsınlar, bizim için sıkıntı yok. Yani ben yurt dışında okumak istiyorum. Bize yurt dışındaki imkanları burada versinler. Ben burada okumak isterim şahsen. Ha burada bile kalmak istemiyorum ben şahsen. Türkiye'de doğdum. Diyarbakır'da doğdum. Diyarbakır'da büyüdüm. Buraya geldim. Ben şimdi mesela yurt dışına gitmek istiyorum abi. Yani niye böyle bir şey olsun ki? Ülkemizden çok fazla insan dahi olarak çıkıyor. Doktorlar, mühendisler, aşırı fazla ülkemizden zeki insan var ve hepsi beyin göçü yapıyor. Neden biz beyin göçü veriyoruz? Niye beyin göçü alamıyoruz? Yani bunları tartışmak lazım bence. Ekonomiden daha çok bunları araştırmamız lazım bence. Çünkü tamam para her şekilde bir şekilde üretilebilir ya kazanılabilir veyahut da hani insanlarla beraber bir şekilde hani düzeltilebilir. Ama insanları kaybettikçe ekonomimiz de geriliyor. İnsanları kazandığımız zaman ekonomimiz düzelecek diye düşünüyorum ben.